Anadolu yüzlerce medeniyete ev sahipliği yapmış kadim topraklardır. Bu topraklarda yaşamış en eski medeniyetlerden birisi de Luvilerdir. Luviler, ışık insanlar olarak da adlandırılır. Buyurun onların tarihine küçük bir yolculuğa. Luviler milattan önce iki bin ile bin sekiz yüz yılları arasında tarihlenen eski bir Anadolu medeniyetidir. Bu antik halkın tarihi arkeolojik kazılar ve buluntular aracılığıyla gün yüzüne çıkmıştır. Luvi medeniyeti özellikle Hitit İmparatorluğu'nun etkisi altında gelişmiştir. Luvilerin yerleşim yerleri genellikle höyüklerde bulunmuştur. Höyüklerde yapılan kazılarda seramikler, metal eserler, taş yapı kalıntıları ve dini nitelikte objeler ele geçirilmiştir. Luvi sanatı özellikle seramik işçiliğiyle öne çıkar. Geometrik desenler ve hayvan figürleri içeren seramik eserler, Luvi medeniyetinin sanatsal açıdan zengin bir geçmişe sahip olduğunun göstergesidir. Luvilerin inançları hakkında kesin bilgiler azdır. Ancak bulunan bazı dini objeler ve tapınak kalıntıları onların doğa ve hayvan kültlerine sahip olduklarına düşündürmektedir. Bu Anadolu'nun diğer antik medeniyetlerinde de görülen bir özelliktir. Luvi dini ritüeller ve törenler açısından zengin bir geçmişe sahiptir. Luvilerin siyasi yapısı hakkında çok bilgi olmamakla birlikte Hitit İmparatorluğu'nun etkisi altında oldukları düşünülmektedir. Hititlerin yazılı belgelerinde Luvilerden bahsedildiği ve onların Hitit İmparatorluğu'na tabi olduklarına dair bilgiler bulunmaktadır. Bu, Luvilerin tarih sahnesinde nasıl konumlandıkları konusunda önemli bir ipucu sunar. Bugün Anadolu'da yaşayan Alevilerle ilgili Luvilerin bir bağlantısı olabilir mi? Doğrusu bu soru da akla gelmektedir. Hititliler Luvilere komşu halk anlamına gelen A-Lui dedikleri belirtilir. Aleviliğin buradan gelebilme ihtimali de tartışma konusudur. Diğer bir konuda Luviler Mu kıtasından mı gelmiştir? Luvi halkı kendisini Ma olarak tanımlıyordu. Ma, Mu kıtasının diğer bir ismiydi. Kimileri de Luvilerin Mu kıtasından gelmiş kayıp halk olabileceğini belirtmekte ve onu iddia etmektedir. Luviler Anadolu'nun antik zenginliklerinden biridir.
Ancak tarihleri ve kültürleri hakkında hala birçok soru işareti bulunmaktadır. Arkeolojik çalışmalar ve kazılar devam ettiği sürece Luvi medeniyetinin sırları çözülmeye devam edecektir. Işık insanlar olarak da adlandırılan Luvilerin Anadolu'daki izleri arkeolojik kazılarda daha çok bilgi sahibi olmamıza sebep olacaktır. Anadolu her taşında, her nakışında bir medeniyetinin izlerini taşır. O medeniyeti korumak, kollamak ve gün yüzüne çıkarmak bizlerin bir görevi olmalıdır.